Aha. Ha. Burada var bak. Ensesini sergi.
Yangın sabaha karşı Kesenözü köyünde ahşap bir evde çıktı. Edinilen bilgiye göre TK'ya ait iki katlı ahşap evde çıkan yangın büyüyerek bitişiğindeki 4 eve daha sıçradı. Yangının sıçradığı 3 evin de ahşap olmasıyla alevler büyüdü. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, orman işletme ve jandarma ekipleri sevk edildi. Bolu Seben ve Nallıhan itfaiyeleriyle Seben Orman İşletme Müdürlüğü görevlilerince müdahale edilen yangın güçlükle söndürüldü. Yangın sebebiyle 5 evde kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış sebebi araştırılıyor.